2015 yılında biz kurulduk. Başkanım, B etabının anlamda İnegöl mobil ihracatımızda %55'ini yapıyoruz. Mali disiplinimiz iyi. Herhangi bir kurum ve kuruluşa borç.
Tabii bunları ilk yapılan mağaza. Tabii bunları ilk yapılan mağaza.
Yapılıyor başkanım. Bu bizim mahallenin bir anlamda kurtuluşu oldu.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlarımız buradaki ofis
Bizim işle ilgili burada
Tabii ki İnegöl'de en önemli sorunlardan bir tanesi altyapı. Altyapıyla ilgili geldiğimiz günden bugüne yoğun bir çalışma yapıyoruz. Sadece asfalt çalışmaları için 200 milyon liranın üzerinde harcama yaptık ve yine de yapmaya devam ediyoruz. Sadece sudan dolayı kayıp kaçak oranımız %55. Yani kaynaktan 100 birim çıkıyorsa 55 birimi kayboluyor, 45 birim ancak yine tüketiciye, İnegöllere ulaşıyordu. Onun için o hatların değişmesi gerekiyordu. Aynı zamanda uzun yıllardır İnegöllüler asbestli sudan, asbestli borulardan su içiyorlardı. Yani sağlık sorunu da had safhadaydı. Bu anlamda bizler göreve gelirken de bu sorunu bildiğimiz için problemleri, sorunları da bildiğimiz ve insan öncelikli davranışımızdan dolayı da bu alanlara yoğun biçimde bir giriş yaptık. Ve bu alanları çözmek için de gece gündüz çalışıyoruz.
2015 yılında biz kurulduk.
Bunların ardından çünkü önemli.